İyi günler arkadaşlar. Bugün size Microlab X23 5+1 ses sisteminin bağlantılarını yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. Şimdi size henüz şu anda görsel olarak bazı kısıtlamalardan dolayı canlı olarak size cihazı tam olarak test edip gösterme imkanım yok. Henüz de diğer donanım siteleri gibi gelişmiş bir altyapım yok. Bu işi de hobi olarak yapıyorum. Şöyle söyleyebilirim. Size az çok resim üzerinden, yüksek çözünürlüklü resim üzerinden neler dikkat etmeniz gerektiğini, bağlantı yaparken neler dikkat etmeniz gerektiğini az çok anlatacağım. Bu şu an gördüğünüz resim Microlab X23 ses sisteminin dekoderi, yani can damarı diyebiliriz. Ki bu dekoder 5+1 ses sistemine gerek kalmadan, yani 5+1 ses kartına ihtiyaç duymadan çok güzel 5+1 ses yeteneğini simüle edebiliyor, taklit edebiliyor. Bunu sadece tek jack üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Şu en üstteki aux input yazan bölgede eğer bir 5+1 ses kartınız yoksa buraya yeşil renkli olan kabloyu takıyorsunuz ve tek girişten 5+1 ses desteğini almaya başlıyorsunuz ki bunu takmakla bitmiyor ki 5+1 ses kartınız olmadığı için bunu taktıktan sonra bir de şuradaki input cell tuşuna basmanız gerekiyor cihaz açar açmaz. Ondan sonra zaten bu input üzerindeki iki fonksiyon 5+1'den AUX'a, yani şu bağlantıya 5+1 ses kartınız olmadığı için tek çıkış ses özelliğinde 5+1 vermek için şu bağlantıya kendisini o moda alacaktır. Mantık olarak bağlantıları yaparken büyük bir olasılıkla output ve input olayına dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi halde bağlantıları ters bağlayabilirsiniz. İlk defa bir 5+1 sistemi bağlayan bir insan olarak, ki ben uzun zamandır 5+1 sistemine ihtiyaç duymadığım için bu cihazı yeni aldım ve daha yeni bağladım. Input zaten mantığında anlayacağınız kadarıyla da zaten 5+1 ses kartınız varsa zaten şu bölümü kullanıyorsunuz. Eğer tek çıkışa sahip bir ses, düşük bir ses kartınız varsa yine de 5+1 ses kalitesini simüle olarak almak istiyorsanız zaten şu kısma bağlayacaksınız. Bilgisayarınızdan, ses kartınızdan gelen kabloları. Şuraya ses kartından, 5+1 ses kartından gelen kabloları bağlıyorsunuz.
Onun dışında outputlar zaten bildiğiniz kadarıyla hoparlör çıkışları. Buradan hoparlörlerden gelen kabloları uygun olan front, ön, rear, arka hoparlörler, bass ve orta center hoparlörleri zaten bilindiği üzere buraya bağlıyorsunuz. Onun dışında dikkat etmeniz gereken bir olay daha husus. Eğer çıkışları zaten size bir kumanda yanında geliyor. Bu kumanda üzerinde mode tuşu var. Mode tuşunun üzerinde zaten bastığınız zaman 5+1'den 2+1'e geçiş yapabiliyorsunuz. Mesela 5+1 ile ben 2+1 dinlemek istiyorum şeklinde hoparlörleri iki modada geçirebilme şansına sahipsiniz. Ayrıca kumanda üzerinde birbirinden güzel, çok güzel özellikler var. Yetersiz gördüğünüz anda bası düşürüp alçaltabilme. Bunun dışında center, orta ses olayını yükseltip alçaltabilme. Surround ses dolaşımını düşürüp veya çoğaltabilme gibi çok güzel kumanda üzerinde özelliklere sahipsiniz. Yani bu fiyat kategorisinde alabileceğiniz en güzel ve 5+1 ses desteğini tek çıkıştan simüle edebilen en güzel ses sistemi diyebilirim. Kolonların performansı oldukça yeterli. 90 watt RMS ses gücü öyle hafife alınabilecek bir ses değil aslında. Hemen hemen birçoğumuzun odası hemen hemen 25 metrekareyi geçmiyordur. Ki 25 metrekare bir oda için oldukça ses seviyesi tatmin edici bir ses sistemi diyebilirim. Bunun dışında tasarımı zaten oldukça sade ve abartısız, siyah ve her ortama uyum sağlayabilecek bir ses sistemi. Şimdilik 5+1 ses sistemi hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Genelde anlatımlarımda doğaçlama yapmaya çalıştım. Pek planlı programlı gitmiyorum. İçimden geldiği kadar göz önünde bulunan özelliklerini size tanıtımlarımda yer vermeye çalışıyorum. Bir dahaki anlatımda görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum.